Şu kadarcık cevaplayayım. Şimdi sizin o sorduğunuz soruda şöyle bir şey geçiyor. Ehlullah'tan bir kısmının bu sözü söylemiş. Rabia Adeviye'nin de söylediğine dair kitaplarda, eserlerde geçmekte. Diyor ki İlahi ya Rabbi nida ediyor Allahu Teala'ya. Rububiyet hakkındaki sırrını ifşa edersem sana ibadet edecek kul bulamazsın diyor. İşte bu söz birkaç ehlullah'ın da söylediğine dair kitaplarda geçmekte. Şimdi burada rububiyet sırrının ifşa edilmesi meselesi, Rububiyet Rablık sırrı yani. Rab neydi? Terbiye eden, ıslah eden. Yani bizim terkibimizi oluşturan Allahu Teala'nın bize münhasır, bize özel cihetten bizimle irtibata geçtiği tecelliler yoluyla. İrtibata geçtiği yoldan, has bir yoldan, isimlerinden, esmalardan belli bir isimlerinin terkibiyle bizim terkibimizi oluşturmasına Rabbi has diyoruz biz.
Bunu da ayan-ı sabitiye göre ayarlıyor.
Tabii ki bu da kulun ayanı sabitesi hangi esmaların hangi oranlarda terkip edilip de zuhur etmesine işte biz buna ayanı sabite diyoruz.
İstidada göre.
Zuhur etmesine derken o mahalde, o mertebede zuhur etmesine.
O
Ayanı yani mana da bu. Ayanı sabite manadır.
mana. Tabii.
Varlık bulmamıştır henüz.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Dolayısıyla buna işte Rabbi has diyoruz. Yani kulun hangi isimlerden terkip edildiğini ve hangi oranlarda terkip edildiğini ortaya çıkaran bir şekil, formül. Şimdi Rab kelimesini bu şekilde anladıktan sonra hani sana kulluk edecek kul bulamazsın rububiyet sırrını ifşa edersem demesinde çok yönlü farklı farklı bu sırrı izah etmeye yarayacak yönler var ama her yöne girilmez. Şu kadarını söyleyelim. Şöyle dersek artık bunun tefekkürü size bırakıyorum yani. Siz kendiniz tefekkür edip bir şeylerin bağını, bağlantısını bulmaya çalışın. Allah'tan gayrı alemde hiçbir şey yoktur. Gerçek vücut sahibi olan Allah'tır. Ve bu alemde bizim var diye kabul ettiğimiz her şey Allah'ın ilmindeki ilmi suretlerdir. Başka bir şey değildir. Yani vücut olarak Allah'ın vücudunun yanında vücut sahibi başka ikinci bir varlık asla ve kat'a yoktur, olamaz. Tek vücut sahibi var, o da Allahu Teala. Peki bütün bu mevcudat ne? Bütün bu mevcudat Allah'ın ilmindeki ilmi suret. Hatta bunu teşbihte hata olmasın örnek olarak verdik. Ne dedik? Hayalimizde, biz bir hayalimizde bir şeyleri hayal etsek, Ayşe teyze, Fatma teyze, Hasan amca meselesinde olduğu gibi ilk sohbetimizde dile getirdiğimiz. Bu hayalimizdeki kurduğumuz bu mevcudat nerede? Hayalimizde. Bir vücutları var mı? Asli bir vücutları kendilerine has, bizden ayrı yok. İşte biz de Allah'a nazaran onun ilmindeki ilmi suretler olmamız hasebiyle bir şeyimiz yok bizim. Varlığımız yok. Şimdi bu cihetten baktığımız zaman bakın çok çok sırlar var. Allahu Teala bir şeyi yaratmayı murad ederse önce onu kulunun kalbine o şeyi istemeyi gönderir. Kul o şeyi ister, murad eder, talep eder. Allahu Teala da onun duasına, işte duaya icabet dediğimiz mesele, duasına icabet etmiş olmak sünnetullah gereği, duasına icabet etmiş olmak gereği o istediği şeyi de açığa çıkarmış olur. Ama bu neye göre? Yine ayanı sabiteye göre. Yani ayanı sabitesinde varsa bu dua ettiği, talep ettiği şeyi alma, kavuşma vakti saati geldiyse.
İstemek de gene ondan.
İstemeyi veren de odur. Yani hatta denilir ya vermeyecek olsaydı istetmezdi gibi. Ama nice isteyenler de var ki istedikleri verilmemiş. O da ayrı bir şey şimdi. Bunu tabii kaydı olarak ele almamak lazım. Yani her istendiğine insan kavuşacak diye bir şey yok. Ama samimiyet içerisinde yapılan dua ile bu dünya hayatında eğer istediğine kul kavuşamasa bile ahirette o duasının karşılığı olarak ya ona nimet artışı verecek Allahu Teala ya da günahlarını silecek. Bu manada bakarsak genel çerçevede evet, her istediğimizin karşılığı var. Bu manada bakarsak. Ama sadece dünya bazında bakarsak bazen dünyada istediği olmaz insanın tabii. Yani tabii mantıklı şeylerde istemek lazım. Bu da ilimle olacak bir şey. Yani ilim sahibi olan insan isteyeceği şeyi de bilir. Ne isteyeceğini de bilir, ona göre ister. Hani hep örnek veririz. Deriz ya, bir çoban okumamış, eğitim almamış. Ben işte falanca şehre vali olmak istiyorum. Allah'ım beni vali yap dese bunun duası icabet edilecek bir dua değil yani. O vali olabilmesi için o eğitimi yapıp tamamlaması lazım ki. Çobanlıktan sonra yine o eğitime geçip de tamamlarsa, yaparsa, nasibinde kısmeti varsa evet, o eğitim bittikten sonra vali olur. Ama eğitim olmadan vali olunmayacağı apaçık aşikar. Bunun gibi Allahu Teala'dan bir şey isterken olmayacak duaya da amin demenin bir anlamı yok. Tabii insan isteyeceğini de bilmesi lazım. Ama olabilecek şeyleri isterken de sınır gözetmek, yani şey davranmak, istekte Ne derler ona? Tevazu göstermek de hoş değil. Yani Allah'ın hazinesi geniş. Makul şeyler istedikten sonra bol bol istemek lazım. Kul bir şeyi istemesini Allahu Teala verdiği zaman kula istettirir, ondan sonra da onu yapar. Şimdi buraya bakın, bu denkleme iyi dikkat edelim. Kula önce istettiriyor, sonra veriyor.
İstettiren kim?
İstettiren Allah. Aslında bak sistem olarak baktığımız zaman sistem işliyor.
Ya işte şeytanın durumuna düşüyor abi burada insan o zaman böyle düşünceye girdiği zaman da.
Ne gibi şeytan durumuna düşüyor?
Yani bana sen yaptırdın gibi oluyor haşa haşa yani.
Şimdi bak <laughs> işin hakikatinde bir yerde evet sen yaptırdığın sözü doğru ama mertebesinde değilse kişi, ki şeytan da o mertebesinde değildi.
Bir cihetten ama baktığı zaman.
O zaman o söz o kişi için küfür oluyor. Aynı o Hazreti Ömer zamanındaki hırsız meselesinde. Ne dedi hırsız? Hazreti Ömer yakalattığı zaman niye hırsızlık yaptın dediği zaman Allah yaptırmasaydı ben yapmazdım.
Kamil mertebedeki kişi zaten o sözü söylemez.
Şimdi bak burayı iyi anlayalım. Allah yaptırmasaydı ben yapmazdım diyor. Neden böyle söylüyor? Sözü doğru mu? Hangi mertebeden bakacağız ona, o önemli. Eğer üst mertebeden bakacaksak sözü doğru. Ama hırsız o mertebenin adamı değil. Hırsız o ilmi o mertebede yaşayan bir insan değil. Sadece o sözle hallenmiş biri. Aynı bir örnek daha vereyim. Hallaççı Mansur'un enel hak demesiyle bugün sokaktaki bir adamın ilimden haberi yok, şundan haberi yok, bundan haberi yok, ilmi halden haberi yok. Bu bilgileri okumuş, o da kalkıp da enel hak dese aynı şey mi?
Veya la mevcude illahu.
Söz aynı, enel hak. Hallaççı Mansur'un dediği söz de aynı. Sokaktaki hiç ilim sahibi olmayan insanın da dediği söz olarak, söz aynı kalıp olarak enel hak. Ama Hallaççı Mansur o mertebede olarak o sözü söyledi. Dolayısıyla ona vebal binmez. Ama ilim sahibi olmadan takliden ben enel hak diyen insana orada vebal biner. Hesap sorar Allah.
Aynen yakından söyledi. O değil mi?
Tabii. Şimdi mesele de böyle. Şeytanın orada evet beni sen saptırdın demesi evet hakikat. Hakikat cihetinden hakikat. Ama şimdi beni sen saptırdın. Ama sapmanın şekline baktığımız zaman nasıl sapma neden kaynaklanıyor? Onun istidadından kaynaklanıyor. Ayanı sabitesinin gereği.
Şöyle bir örnek verebilir miyiz hocam? Mesela Allah bize akıl vermiş. At şimdi camdan aşağı at kendini, Allah beni kurtarır.
Tabii Allah şimdi eğer Allah beni kurtarır'a tam kamilen iman ettiyse, İmanı çok çok üst derecedeyse o adam atlar aşağı.
Ama işte o insanı da çok nadir
Heh, işte o insan kaç tane çıkar?
yani.
Yani o lafın makamında olursa
Atladıktan sonra ne olur hocam?
Makamında olması lazım.
o zaman atlasın.
Ha onun atladığını görüp de aa bak bu atladı kurtuldu, Allah kurtardı, demek ki beni de kurtarır deyip de o makamda olmayan insan atlarsa aşağıya asfalta yapışır. <laughs> Ölür gider.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yok. İşte burada tabii ki yani o makamın adamı olduğu zaman kişi, bakın şimdi konunun anlaşılması için belki atlayarak ifade edeceğim bazı şeyleri ama puzzle'ın parçaları gibi bir araya getirirseniz daha da oturacaktır.